Şu an sana şimdi göstereyim, kitap hazırlıyoruz. Müfredatı hazırladık. Toplantıda bu müfredatı kitap haline getirip uluslararası bir kitap standardında bütün toplantıya katılacaklara dağıtacağız. Buzağların bakımı ve refahı el kitabını biz burada yine şurası, evet. well for ruminant nokta org hesabında biz bütün proje çıktılarımızı orada herkese, herkesin Biz projemize başladık, proje ortaklarımızla toplantılarımızı yaptık ve bu projede biz şunu hedefliyoruz. Hayvan refahı ile ilgili özellikle çiftlik hayvanlarının işte besi sığırı, süt sığırı, buzağılar, koyun ve keçilerle ilgili bunların Avrupa Birliği'nde e, oluşturulmuş birçok bilimsel proje sonucunda standartlar var. Yani bir barınak ne olmalı, bir hayvan davranışı ne olmalı, e, sağlıkla ilgili göstergeler nedir, beslenme ile ilgili nedir gibi çok temel e, e, prensipler ve standartlar oluşturulmuş. Biz de bu kapsamda şu an projemizin e, otuz Ocak ile dört Şubat arasında, üç Şubat arasında e, Portekiz ortağımız olan Lizbon Üniversitesi'nden George Stilwell'in misafiri olarak e, üniversiteden e, doktora öğrencileri, hayvan refahı ile ilgili e, özellikle eğitim alan ve bizim anabilim dalımızdan üç hoca olmak üzere sekiz kişi, Tarım İl Müdürlüğümüzden müdürümüz de içinde dahil olmak üzere beş kişi ve Burdur Veteriner Hekimler Odası'ndan yine beş kişi olmak üzere on sekiz kişi Türkiye'den beş günlük eğitim için oraya gidiyoruz. İtalya'daki ortağımızdan da yine beş altı kişilik bir ekip gelecek. Ve biz orada hem teorik eğitim, bu Avrupa Birliği'ndeki bu refah standartları nedir, hem de uygulamalı çiftliklerde formlarla biz bu eğitimleri verip daha sonra biz ülkemize döndüğümüzde belki bu eğitimleri hem yetiştiricilerimize hem de veteriner hekimlere hem ziraat mühendisleri arkadaşlarımıza öğreterek bu standartların, bu yetiştiricilikte önemli olan hayvan refahı kavramının nasıl yapılması, uygulanması gerektiği konusunda eğitimlerimize bu proje kapsamında devam edeceğiz. Ve web sayfamızda orada etkinlikler veya proje çıktıları şeklinde oradan takip edilebilir. Çiftlik hayvanlarındaki refah da örneğin buzağlarla ilgili, koyun keçilerle ilgili biz yine eğitimler vereceğiz. Hatta kitaplar da çıkaracağız. İşte buzağı kayıpları diyoruz ve süt sığırcılığında yine Bazı kayıplarımız oluyor. Bu hayvan refahı temelli bir yetiştiricilik öngördüğünüz zaman kayıplarınız daha az olacak. Üretim kapasiteniz daha iyi olacak. Üçüncüsü, belki şu an dünyada en önemli kavram, tüketicinin e, isteği doğrultusunda bir üretim yapmanız. Bu da nedir? Hayvan refahına uygun veya iyi tarım uygulamaları dediğimiz e, üretim şekilleriyle bir ürünü ürettiğiniz zaman pazarda daha iyi bir e, fiyatla satabiliyorsunuz.
Bizim web sayfamız var, welfaruminant nokta org şeklinde. Orada internet tabanlı öğrenme olarak
Hayvan refahı açısından sertifika alan bu çiftliklerin ürünlerinin pazar değerinin daha iyi olacağı ve oradan üreticinin kazanacağı paranın da daha iyi olacağı şeklinde şu an uygulamalar var Avrupa Birliği'nde. Belki biz de şu an ülkemizde bu bilinci belki bu projeyle e, artırmak e, gayetindeyiz.
Fakültelerinde, ziraat fakültelerinde artık öğretilecek hayvan refahı dersiyle ilgili bir müfredat geliştirdik.